Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bu güzel projeyi bir dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Hadi bakalım biraz hızlanalım. Modelin çalışmasını yaparken üç ve üçün katları artı iki ilmek şeklinde çalışacağız ve örgümüzün arka yüzünde bütün ilmekleri ters ilmek olarak öreceğiz. Başlangıç ilmeğini örmeden aldıktan sonra ilk modeli çalıştım. Hemen şimdi sırada ikinci üçlü grupta var, grubundayım. Birinci ve ikinci ilmeğin arasından bir ilmek şu şekilde çıkartıyoruz. Devamında bir tane ajur ilmeği ve buradaki üçlü ilmekleri birlikte alıp tek ilmek çıkarttığımız alanı yaptıktan sonra hemen diğer gruba geçiyoruz. Amaç üç ilmekten üç ilmeği bu şekilde çıkartmak. iki ilmeğin arasından bir ilmek, bir tane arttır, üç ilmeği beraberce topla ve sıra sonuna kadar devam et. Arka yüzde ise bütün ilmekleri ters ilmek olarak ördükten sonra ön yüze geçip aynı işlemi tekrarla. Kolay gelsin.